Herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuklu kremalı mantarlı makarna yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir paket makarna, ee, yaklaşık iki yüz grama yakın e, mantarımız var. Bir paket kremamız ve e, göğsümüz var. Tavuk göğsümüz var. Bunları isteğe göre, yani ailenize göre fazlalaştırabilirsiniz. Suyum kaynadı. İçerisine makarnalarımı aktardım. Yapışmaması için yağ ve tuzumu ekledim. Makarnalarım pişti. Biz de mantar ve tavuğumuzu kesmeye geçelim. Tavuğumu aldım önüme. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kesiyorum tavuklarımı. Tavuklarımı kesmeyi tamamladım. Şimdi de mantara geçiş yapıyorum. Mantarlar eridiği için büyük büyük doğramayı tercih ediyorum. Siz de nasıl isterseniz öyle doğrayabilirsiniz.
Tavuklarımı pişirmek için ocağımın altını açtım. Yağ aktarıyorum içerisine. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Çok fazla yağlı sevmediğim için az kullanıyorum. Siz daha fazla kullanabilirsiniz.
Kızan yağın üzerine doğranmış tavuklarımı aktarıyorum. Şöyle yayalım birazcık. Tavuklarım kızarmaya başlayınca üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Sonra tavuklarım hazır olacak.
Tavuklarımız pişmeye devam ediyor. Suyunu çektikten sonra içerisine baharatları ekleyeceğim. İyice kızardıktan sonra da altını kapatacağım.
Suyunu çeken tavukların üzerine baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarını isteğe göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben pul biber, biraz karabiber aktarıyorum. Biraz da kekik ekleyeceğim. İyice karıştıracağım. Ve karıştırdıktan sonra tekrardan biraz daha kızarmasını sağlamak için kenara bırakıyorum. Kızaran tavuklarımızı altını kapatıp köşeye aldık. Şimdi mantarlarımızı ekliyoruz tenceremize. Mantarlar sulanacağı için ilk onları ekledim. Mantarlar sulanıp suyunu çektikten sonra kremasını ve yağını ekleyeceğim. Sonrasında da makarnalarımızı ekleyip altını kapatacağız. Suyunu çeken mantarlarımızın üzerine kremamızı ekliyoruz.
Krema içerimiz, içerisine aktardığımızda birazcık sulanıyor. İçerisine biraz tuz ve biraz karabiber aktarıyorum. Kaynayan sosun içerisine makarnalarımı aktardım. İyice karıştırdıktan sonra tabaklayacağım. Tabaklamada görüşmek üzere. Yemeğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun.